Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz e, Ziraat Mobil'den, Ziraat Bankası'nın mobil uygulamasından e, Binance Türkiye mobil uygulamasına nasıl para atarız? E, oradan da Binance'e nasıl para transferini gerçekleştirir e, hep beraber göreceğiz. İsterseniz başlayalım. E, önce Ziraat Bankası mobil uygulamasına giriyorsunuz. Menü kısmından para transferleri, başka hesaba havale ya da E F T diyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi benim daha önceden Binance T R'ye bir transferim var. Onu görmüş oluyorsunuz. Biz yeni bir alıcı deyip sıfırdan bu işlemi göstereceğim. Şimdi burada I B A N istiyor bizden. Bunun için Binance Türkiye uygulamasına gidiyoruz. Cüzdanın kısmına giriyoruz. Yatırma işlemini seçiyoruz. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi, onu göstereyim ben size. Kripto ve Türk lirası seçeneği var. Biz Türk lirası kısmına giriyoruz. Buradan T R'nin üzerine basıyoruz. Ziraat Bankası'nı seçebiliyoruz. İsterseniz Vakıflar Bankası'nı da seçebilirsiniz. Bu iki bankadan yedi gün yirmi dört saat havale işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Diğer bankalardan da E F T işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Biz Ziraat Bankası'nı seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi benim adıma kayıtlı hesap adı ve I B A N numarası var. Buradan önce I B A N numarasını yanındaki dikdörtgen işaretine basarak kopyaladım. Arzu ederseniz onu da gösterelim. Buradaki işarete basarak kopyalıyorsunuz. Ve gerisin geri Ziraat Bankası uygulamasına geliyorsunuz. I B A N kısmını basılı tutup yapıştırı seçiyorsunuz. Ad soyad kısmı var aşağıda. Evet, I B A N'ı yazdıktan sonra devam da diyebilirsiniz. Ya da kayıtlı alıcı olarak ekleyi seçip buna bir isim verebilirsiniz. Ee, görmüş olduğunuz gibi burada biraz daha silik e, B N Teknoloji Anonim Şirketi yazıyor. Yani şu anda kopyalamış olduğumuz I B A N numarasının sahibini göstermiş oluyor. Bu da doğru bir işlem yaptığımızı anlıyoruz. Kısa isim olarak burada isim verip e, kaydedebilirsiniz. Sürekli bu kopyala yapıştır işlemini kullanmamış olursunuz. Evet, biz devam diyoruz. Bu kısmı kapatalım. Benim kayıtlı çünkü. Kendi vadesiz hesabınızı seçiyorsunuz. Başka bir tutar yazıyorsunuz. Biz beş yüz T L göndereceğiz. Devam diyoruz. Para gönderim tipi Diğer ödemeler diyoruz. Açıklama kısmına bir şey yazmanıza gerek yok. O zaten size ait bir numara olduğu için, sizin de orada kaydınız olduğu için direkt transfer işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Devam diyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi özel sayfada B N Teknoloji Anonim Şirketi'nin Ziraat Bankası şubesine e, sizin kendi hesabınızdan beş yüz T L tutarında para yolluyorsunuz. Bunun karşılığında da sıfır altmış kuruş bir bedel ödemiş olacaksınız. Onayla dediğiniz takdirde paranız geçti. Dekont olarak bakabilirsiniz. Ana sayfaya dönebilirsiniz. Şimdi Ziraat Bankası ile işimiz bitti. Biz buradan çıkıyoruz artık. Evet, tekrar Binance Türkiye'ye gelelim. Bakalım hesabımıza para gelmiş mi? Evet, işlemimizi yeniledik. Daha henüz geçmedi. E, geçmesi için bir süreye ihtiyaç var. Bu çok uzun bir şey değil. En fazla beş on dakika içinde para hesabınıza transfer olmuş oluyor. Bunu da canlı olarak beraber görmüş olacağız ne kadar zamanda geçtiğini. Evet, ara sıra cüzdana girip kontrol ediyoruz. Binance'in e, ya da Binance diye telaffuz edebilirsiniz. En güzel tarafı e, bir de Türkiye'de borsası olması Binance T R diye. Böylece e, çok düşük masraflarla para transfer işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu arada çok sorulan sorular var. Ee, isterseniz o kısmı da yanıtlayalım. Para yatırma kısmına tekrar gelin. Türk lirasını seçin. T R'ye basın. Ziraat Bankası'nı seçin ya da başka herhangi bir bankayı da seçebilirsiniz. Aşağıda yatırmadan önce lütfen okuyun denilen bir kısım var. Burada aslında okumuş olsanız e, bize sormuş olduğunuz birçok sorunun cevabını göreceksiniz. Arzu ederseniz onunla ilgili ben size bir kısa özet geçeyim. Sadece kendi adınıza kayıtlı bireysel banka hesabınızdan havale ya da E F T yapabilirsiniz. Başkasının hesabından yapılan havale ve E F T'yi Binance kabul etmiyor. Ziraat Bankası hesabınız ile yedi yirmi dört yani saat farkı gözetmeden istediğiniz zaman para yatırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Banka çalışma saatlerinde tüm bankalardan Ziraat Bankası hesabınıza yatırma işlemi yapabilirsiniz. Biliyorsunuz bin T L ve altı artık kolay E F T ile yedi yirmi dört istediğiniz zaman para transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. A T M veya kredi kartı ile yapılan transferler gönderici bilgileri teyit edilemediği için maalesef kabul edilemiyor. E, bu da bana çok sorulan sorulardan bir tanesi.
Kredi kartı ya da A T M ile e, herhangi bir ödeme yapmanız mümkün değil. Türk lirası yatırma minimum limiti e, bulunmuyor. Yani bu da çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Hocam en az ne kadar para yatırabiliriz diye. Türk lirası para yatırması konusunda bir alt limit e, söz konusu değil. Önemli olan burada yatırdığınız parayı e, çevireceğiniz kriptoda o miktarla işlem yapıp yapamayacağınız. Bu da kripto paralara göre değişiyor. Biz şimdi tekrar dönelim. Bir hesabımızı kontrol edelim. Bakalım geçmiş mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi biz orada biraz gevezelik yaparken paramız hesabımıza geçti arkadaşlar. Şimdi isterseniz Binance Türkiye'de e, bu parayı değerlendirip istediğiniz kriptoyu alıp e, başka herhangi bir e, borsaya ihtiyaç duymadan burada da işlemlerinizi görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi e, birçok para birimi var. Hatta ana sayfaya geçelim ya da piyasalar kısmına geçelim. Burada görmüş olduğunuz gibi Türk lirası ile işlem yapacağınız birçok kripto para var. İsterseniz paranızı dolara çevirip, yani aslında bu dolar değil ama e, dolarla birebir aynı olan e, U S D T kripto parasına da çevirerek bu görmüş olduğunuz kripto paralarla işlem yapabilirsiniz. B U S denilen e, kısım da keza aynı şekilde. Bu da dolara e, endeksli. Aynı U S D T gibi aynı rakamlar üzerinden işlem yapılan Binance'in kendi kripto parası. Burada görmüş olduğunuz bütün kripto paraları da B U S'la almanız mümkün arkadaşlar. Ama yok diyeceksiniz ki Binance Türkiye benim için yeterli değil. Ben paramı e, Binance e, Global'e, yani e, uluslararası büyük borsaya transfer etmek istiyorum. Onu nasıl yapacağız? Hemen ona da geçelim. Cüzdanın kısmına geliyorsunuz. Bu sefer yatırma ya da çekme e, tuşlarına basmıyorsunuz. Direkt transfer e, sekmesine tıklıyorsunuz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Binance Türkiye hesabından Binance hesabıma para atıyorum. Yani gönderici Binance Türkiye hesabı, alıcı da Binance hesabı. Zaten siz bu iki hesabı birbirine entegre ettiyseniz hiçbir sorun yok arkadaşlar. Direkt buradan buraya transfer yapabiliyorsunuz. Şimdi bunun için e, hangi paralar üzerinden işlem yapabilirsiniz? Ona bakalım. Evet, burada sadece ada gösteriyor. Şunu kapatalım. Evet.
Diğer para birimlerini de buradan seçerek hangi para biriminde göndermek istiyorsanız paranızı onun üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Türk parası e, T L bu şeylerin içinde olmadığı için sadece kripto para transferi yapabiliyorsunuz. Size tavsiyem bunun için e, en ucuz işlem ücreti alan para birimlerini transfer etmeniz. Yani Binance Türkiye'den e, T L'mizi bir kripto paraya çevireceğiz. E, oradan da Binance'e transfer edeceğiz. Evet, bu işlemi yapalım. Arzu ediyorsanız hemen gelelim piyasalar kısmına. Benim favorilerde kayıtlı olan Türk lirası ile U S D T. Ben genelde transfer için bunu kullanıyorum. Şu anda da gerçi çok yüksek bir rakamda. Al dediğim zaman işlem gerçekleşecektir. Evet, buradan emir tipimi seçiyorum. Limit emir mi, piyasa emri mi, spot limit mi, oco mu? Şimdi bunlarla ilgili de tek tek e, videolar çekeceğim. Ama ben piyasa emrini çok fazla kullanmıyorum. Eğer çok aceleniz de yoksa bence limit emri tercih edin. Burada fiyatı kendimiz belirliyoruz. Şu anda en uygun rakam sekiz altmış altı üç olarak gösteriyor. Buradaki hazırlardan işime gelen bir tanesini seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi fiyat buraya geldi. Miktar konusuna gelince bütün paramla işlem yap diyorum. elli yedi nokta yetmiş iki dolar alacak. Al diyorum. Görmüş olduğunuz gibi açık emirlere geldi. Burada ister fiyatımı düşürür, isterse fiyatımı arttırabilirim. Eğer işlem gerçekleşirse de gerçekleşen emirler kısmını düşürecek bu. Şimdi hep beraber izliyoruz. Şu anda sıfır altmış altı altı yüz altmış dörde çıktı. sekiz nokta altı yüz altmış dört. Bizim fiyatımız sekiz altı yüz altmış üç. Düşmesini bekleyeceğiz. Evet, parça parça düşüyor ama işlem henüz gerçekleşmedi. Dediğim gibi çok aceleniz yoksa, e, zamanla yarışmıyorsanız limit emri kullanmanız hem daha az komisyon ödemenize sebep olur. Çünkü piyasa emrinde aldığı komisyon oranı limit emre göre e, oldukça yüksek. Tabii aceleniz varsa artık o komisyon miktarlarını çok fazla dikkate almazsınız. Çok hızlı e, inişlerde ya da çıkışlarda piyasadan da piyasa emrinden de bozdurabilirsiniz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi emir gerçekleşti.
Biz yine cüzdanımıza gidiyoruz. Sayfamızı yeniliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Türk lirası sıfırlandı. Çok ufak bir küsurat kaldı. Geri kalanı U S D T'ye elli yedi nokta yedi yüz otuz dört yüz kırk altı kripto olarak geçmiş oldu. Şimdi bu parayı istediğimiz gibi transfer edebiliriz. Evet, tekrar gönderici hesap Binance T R hesabım, alıcı hesap Binance hesabı. Bu zaten kendisi otomatik olarak çıkıyor. Burada para birimini seçeceğim. Üzerine basıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada da U S D T'deki param gözüküyor. Buna bastım. Buradaki para değişti. Miktar olarak soruyor. Ben maksimum dediğim zaman buradaki hesabımın tamamını alıyor. İsterseniz buraya kendiniz elle de bir miktar yazabilirsiniz. elli yedi değil de kırk beş dolar yollayabilirsiniz. Transferi onaylayın diyor. Ona basıyorum. Şimdi burada doğrulama işlemi gerçekleştirmemiz lazım. Önce kod gönder. Bunu benim e-mail hesabıma yolladı. Evet. Şurada görmüş olduğunuz rakam altı yüz kırk beş iki yüz yedi. Geliyorum. Buraya altı yüz kırk beş iki yüz yediyi yazdım. Telefonuma da göndermesini istiyorum. beş yüz yetmiş üç iki yüz elli beş beş yüz yetmiş üç iki yüz elli beş dedikten sonra onayla diyorum. Görmüş olduğunuz gibi her iki kodum da doğru olduğu için transfer talebiniz onaylandı diyor. E, isterseniz buradan Binance Türkiye'de kalabilirsiniz. İsterseniz altta görmüş olduğunuz gibi Binance'e git de diyebilirsiniz. Evet, doğrulamayı da girdikten sonra parmak izimizle şu anda Binance hesabımızdayız. Burada da cüzdan kısmına geliyoruz. Evet, spot piyasaya girdiğimiz zaman burada gelen parayı görmüş oluyorsunuz. Evet, transfer işlemi hem bu kadar ucuz hem bu kadar da kolay aslında arkadaşlar. Çok uzun süre e, param geçmedi diye bekleyen arkadaşlar var. Eğer bu işlemleri sırasıyla bu şekilde yaptıysanız herhangi bir çekinceniz olmasın. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde para transferleri gerçekleşiyor. E, şimdi buradan almış olduğumuz doları arzu edersek vadeli işlemlere de transfer yapabiliriz.
E, ya da spot piyasada istediğimiz kripto para üzerinden işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Eğer vadeli işlemleri yapacaksak da onu yine transfer sekmesi altından bu kısımdan gerçekleştirebiliyoruz. E, isterseniz kısaca ondan da bahsedeyim. Spot cüzdanı, kendi spot cüzdanımızda paramız, e, alıcı itibari para cüzdanı demiş. Onun yerine biz buradan e, istediğimiz nereye yollamak istiyorsak ona geçiyoruz. Biz U S D T vadeli işlemlerde işlem yapacaksak oraya direkt para transferimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bunu seçtiğimiz anda paramız e, spot cüzdanımızdan vadeli işlemler cüzdanımıza geçmiş olacak. Burada da miktarı yazıp transferi gerçekleştirebilirsiniz. E, diyelim ki buradaki paranızı, Binance Global'deki paranızı Binance Türkiye'ye transfer etmek istiyorsunuz. O zaman yine spot cüzdanım kısmı sabit kalacak. Burada görmüş olduğunuz gibi transferler kısmına geldikten sonra Binance Türkiye'yi seçerek e, buradan istediğiniz şekilde transfer gerçekleştirebilirsiniz. E, çekme işlemi nasıl oluyor dediğimiz konuda da e, size faydalı olacak. Onunla ilgili videoda da detaylı bir şekilde anlatacağım. Umarım faydalı olmuştur. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. E, görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.